İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Emniyet ve Jandarma Trafik ekiplerince on dört yirmi bir Kasım'da iki milyon dokuz yüz kırk iki bin üç yüz yirmi dokuz aracın denetlendiğini, dört yüz altmış iki bin üç yüz yirmi dört sürücüye işlem yapıldığını bildirdi. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırmamakla ilgili olarak iki bin yirmi dörtte üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen işlem yapıldığını belirtti. Vatandaşların can ve mal güvenliğini korumak için trafik ekip sayılarının ve denetimlerin artırıldığını, denetimler arttıkça da kaza sayılarının azaldığını aktaran Yerlikaya, Emniyet ve Jandarma trafik ekiplerince son bir haftada yapılan trafik denetimleriyle ilgili verileri paylaştı. Bu kapsamda on dört yirmi bir Kasım'da iki milyon dokuz yüz kırk iki bin üç yüz yirmi dokuz aracın denetlendiğini kaydeden Yerlikaya, ışıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan iki yüz otuz bir sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan yüz on beş bin dokuz yüz kırk dokuz, periyodik muayenesi yaptırılmamış yirmi altı bin yedi yüz seksen altı, sürücü belgesiz araç kullanan on üç bin sekiz yüz altmış dokuz, emniyet kemeri kullanmayan yirmi üç bin dört yüz seksen beş olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam dört yüz altmış iki bin üç yüz yirmi dört araca sürücüye işlem yapıldı bilgisini paylaştı.